Dostlar merhaba. Bugün sizinle birlikte dünya üzerine kısa bir söyleşi yapalım. Kur'an-ı Kerim Ali İmran Suresi 14. İnsanlara kadınlar, oğullar, yüklerle altın ve gümüş yığınları, salma atlar, davarlar, ekinler kabiliğinde aşırı sevgiyle bağlanılan şeyler çok süslü gösterilmiştir. Halbuki bunlar dünya hayatının geçici faydalarını sağlayan şeylerdir. Oysa varılacak yerin ebedi hayatın bütün güzellikleri Allah katındadır. Beşinci mesele, dünya madem fanidir, hem madem ömür kısadır, hem madem gayet lüzumlu vazifeler çoktur, madem hayat-ı ebediye burada kazanılacaktır, madem dünya sahipsiz değil, şu misafirhane-i dünyanın gayet hakim ve kerim bir müdebbiri var, hem madem ne iyilik ne de fenalık cezasız kalmayacaktır ve teklifi malayutak yoktur, taşıyamayacağını Allah yüklemiyordur. Madem zararsız yol, zararlı yola tercih edilir, dünyevi dostlar ve rütbeler ise kabir kapısına kadardır. Elbette en bahtiyar odur ki dünya için ahireti unutmasın. Ahiretini dünyaya feda etmesin. Hayat-ı ebediyesini hayat-ı dünyeviye bozmasın. Mala yani boş, lüzumsuz şeylerle ömrünü telef etmesin. Kendine misafir telakki edip, misafire yaraşır şekilde misafirhane sahibinin emirlerine göre hareket etsin. Selametle kabir kapısını açıp saadeti ebediyeye girsin. İkincisi, bu dünya çabuk tebeddül eden bir misafirhane, çabuk değişen, başkalaşan bir misafirhane olduğunu yakinen iman edip bildim. Onun için hakiki vatan değil, her yer birdir. Madem vatanımda baki kalmayacağım, beyhude ona karşı çabalamak, oraya gitmek bir şeye yaramıyor. Madem her yer misafirhanedir, eğer misafirhane sahibinin rahmeti yar ise herkes yardır. Her yer yarar. Eğer yar değilse her yer kalbe dardır, herkes düşmandır.
Madem dünya hayatı ve cismani yaşayış ve hayvani hayat böyledir, hayvaniyetten çık, cismaniyeti bırak. Kalp ve ruhun dereceyi hayatına gir. Yani hiç olmazsa günün birkaç dakikasında olsa, tevehhüm ettiğin, şu zannettiğin geniş dünyandan, sevdiğin, meftun olduğun bu dünyadan daha geniş bir daire-i hayat, bir alemi nur bulursun. Aradığın an bulursun. İşte o alemin anahtarı marifetullah, yani Allah'ı bilmek, irfan sahibi olmak ve vahdaniyet sırlarını, Allah'ın birliğini kainatta müşahede ederek La ilahe illallah, Allah birdir. Bu la ilahe illallah kelimesi Allah birdir derken ilahe bir esma ise bunun gibi 98 da esma var ilah gibi. Hepsi için la ile başlayan yalnız Allah var kelimesi kutsiyesiyle kalbi söylettirmek, ruhu işlettirmektir. Evet, dünyanın üç yüzü var. Birinci yüzü Cenab-ı Hakk'ın esmasına bakar. Onların nakışlarını gösterir, manayı harfiyle ona aynalık eder. Dünyanın yaratılmış tüm eserleri hangi azaya hitap ederse etsin, isimlerin bir ve birçokunu aynalık yaparak yansıtır. Dünyanın şu yüzü hadsiz mektubatı samedaniyedir. Bu yüzü gayet güzeldir. Nefrete değil, aşka layıktır. İkinci yüzü dünyanın ahirete bakar. Ahiretin tarlasıdır. Cennetin mezraasıdır. Ekilip biçilen manasında rahmetin mezheresidir. Şu yüzü dahi evvelki yüzü gibi güzeldir. Tahkire, reddetmeye değil, muhabbete layıktır. Çünkü bu tarla ekilirse mahsulü anca alınacağından, ahiret mahsul alma diyarı olduğundan bu tarlasında tüm ibadetler, hayırlar, insanlıklar, hasenatlar burada yapıldığından bu yönden de güzel ve sevilir. Üçüncü yüzü insanın hevesatına, nefsine, faniye bakan ve gaflet perdesi olan ehli dünyanın mel'ebai hevesatı olan, onları oyalayan, meşgul eden yüzüdür ki bu yüz çirkindir. Üçüncü yüzü olan yüz çirkindir. Çünkü fanidir, zaildir, elemlidir, aldatır. İşte hadis-i şerifte varid olan tahkir ve ehli hakikatin ettiği nefret, dünya sevgisi bütün hataların başıdır hadisi bu yüzedir. Kur'an-ı Hakim'in kainattan ve mevcudattan ehemmiyetkerane, istihsankerane bahsi ise evvelki iki yüzüne bakar. Sahabelerin ve sair ehlullah'ın da mergup dünyaları tercih ettikleri, anlattıkları evvelki iki yüzü içindir. Şimdi dünyayı tahkir eden dört sınıftır.
Birincisi ehli marifettir. Cenab-ı Hakk'ın marifetine ve muhabbet ve ibadetine set çektiği için tahkir eder. İkincisi ehli ahirettir. Dünyanın zaruri işleri onları amel-i uhreviden men ettiği veyahut şuhud derecesinde imanla cennetin kemalat ve mehasinine nispeten dünyayı çirkin görür. <clears throat> Evet, Hz. Yusuf Aleyhisselam'a güzel bir adam nispet edilse yine çirkin göründüğü gibi dünyanın ne kadar kıymettar mehasini varsa, güzelliği varsa cennetin güzelliklerine nispeten hiç hükmündedir. Üçüncüsü dünyayı tahkir eder çünkü eline geçmiyor. Şu tahkir dünyanın nefretinden değil, muhabbetinden ileri geliyor. Dördüncüsü dünyayı tahkir eder, zira dünya eline geçiyor fakat durmuyor. İhtiyaç çok fazla, gelir gideri karşılamıyor veya denk geliyor diyelim. O da kızıyor, teselli bulmak için tahkir ediyor, pistir diyor. Şu tahkir ise o dünyanın muhabbetinden ileri geliyor. Halbuki makbul tahkir odur ki, hubbu ahiretten, ahiret sevgisinden ve marifetullah'ın muhabbetinden ileri gelen. Demek makbul tahkir evvelki iki kısımdır. Cenab-ı Hak bizi onlardan eyleye. Nisa suresi 134. Kim dünya nimetini isterse bilsin ki dünya ve ahiret nimeti Allah katındadır. Allah her şeyi çok iyi işiten, çok iyi görendir. Hem dünyayı ahiretin mezrası ve esma-i ilahiyenin aynası, Cenab-ı Hakk'ın mektubatı ve muvakkat bir misafirhanesi cihetinde sevmek, nefsi emmare karışmamak şartıyla Cenab-ı Hakk'a ait olur. Elhasıl dünyayı ve ondaki mahlukatı manayı harfiyle sev, manayı ismiyle sevme. Ne kadar güzel yapılmış de, ne kadar güzeldir deme ve kalbin batınına başka muhabbetlerin girmesine meydan verme. Çünkü batını kalp ayne-i samettir, ona mahsustur. Dünyaya muhabbetin ise madem Cenab-ı Hak namınadır, o vakit dünyanın dehşetli mevcudatı sana ünsiyetli bir arkadaş hükmüne geçer. Mezraayı ahiret cihetiyle sevdiğin için her şeyinde ahirete feda edecek bir sermaye, bir meyve alabilirsin. Ne musibetleri sana dehşet verir, ne zeval ve fenası yok olması, elinden çıkması sana sıkıntı verir. Kemali rahatla o misafirhanede bu dünyada müddet-i ikametini huzurla geçirirsin. Yoksa ehli gaflet gibi seversen, 100 defa sana söylemişiz ki, sıkıntılı, ezici, boğucu, fenaya mahkum, neticesiz bir muhabbet içinde boğulur gidersin. Bakara suresi 212, dünya hayatı inkar edenler için bezendi. Onlar iman edenlerle eğleniyorlar. Halbuki takva sahibi olan müminler kıyamet günü onların üstündedir. Allah dilediğine hesapsız rızk verir.
17. sözden birincisi, ihtiyarlık mevsimiyle, yani dünyadan ahirete geçmek için teşvik edici birkaç madde gibi. Birincisi, ihtiyarlık mevsimiyle dünyevi güzel ve cazibedar şeyler üstünde fena ve zevalin damgasını, acı manasını göstererek insanı dünyadan ürkütüp o faniye bedel bir baki matlup arattırır. Birincisi, ahiret arzusu böyle başlar. İkincisi, insanın alaka peyda ettiği bütün ahbaplardan, dostlardan, akrabalardan %99'u dünyadan gidip diğer bir aleme yerleştikleri için o ciddi muhabbet saikasıyla, onlara olan bağlılığıyla o ahbabın gittiği yere bir iştiyak ihsan edip mevt ve eceli mesrurane sevinçle karşılattırıyor. Üçüncüsü, insandaki nihayetsiz zayıflık ve acizliği, yaşlandıkça gelen özellikle veya hastalıklarla bazı şeylere ihsas ettirip hayat yükünü, yaşamak tekalifini ne kadar ağır olduğunu anlattırıp istirahate ciddi arzu veriyor. Bir diyar ahiret tarafına gitmeye samimi şevk veriyor. Dördüncüsü, insanı mümine nur imanla gösteriyor ki mevt, ölüm, idam değil, tebdili mekandır. Kabir zulümatlı kuyu ağzı değil, nuraniyetli alemlerin kapısıdır. Dünya ise bütün şaşasıyla ahirete nispeten bir zindan hükmündür. Beşincisi, Kur'an'ı dinleyen insana Kur'an'daki ilm-i hakikati ve nur hakikatle dünyanın mahiyetini bildirmekliğiyle dünyaya aşk ve alaka pek manasız olduğunu anlatmaktır. Yani insana der ve ispat eder. Dünya bir kitabı samedanidir. Huruf ve kelimatı nefislerine değil, belki başkasının zat ve sıfat ve esmasına delalet ediyor. Öyleyse manasını bil, al. Nukuşunu bırak, git. Hem bir mezradır. Ek ve mahsulünü al. Muhafaza et, muzahrafatını, kabuğunu at, ehemmiyet verme. Hem birbiri arkasında daim gelen geçen aynalar mecmuasıdır. Öyleyse onlarda tecelli edeni bil, nurlarını gör, onlarda tezahür eden esmanın tecelliyatını anla ve müsemmalarını sev, zevale kırılmaya mahkum olan cam parçalarına takılma. Hem seyyar bir ticaretgahtır. Öyleyse alışverişini yap, gel, senden kaçana, sana iltifat etmeyen kafilelerin arkasından beyhude koşma. Hem muvakkat geçici bir seyrangahtır. Öyleyse nazar ibretle bak. Zahiri çirkin yüzüne değil, cemili bakiye bakan gizli, güzel yüzüne dikkat et. Hoş ve faydalı bir tenezzüh yap, dön. O güzel manzaraları hatırlatan, güzelleri gösteren perdelerin kapanmasıyla akılsız çocuk gibi ağlama, merak etme. Hem bir misafirhanedir, öyleyse onu yapan mihmandar-ı kerim'in izni dairesinde ye, iç, şükret. Kanunu dairesinde işle, hareket et. Sonra arkana bakma, çık git. Senden ayrılan, sana ait olmayan şeylerle manasız uğraşma.
İşte Kur'an şu beş veçhe işaret ettiği gibi başka hususi vecihlere de ayat-ı Kur'an'ı işaret ediyor. Veyl o kimseye ki yazıklar olsun şu kimseye bu ve beş vecihten bir hissesi olmaya. Kehf suresi 104. Onların dünya hayatında çalışmaları boşa gitmiştir. Oysa onlar güzel işler yaptıklarını sanıyorlardı. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim. Ve ahirid davahum enilhamdülillahi rabbil alemin.